Ameliyatı nasıldır bu işin? Laparoskopik bir ameliyattır sanıyorum.
Evet.
Nasıl bir ameliyat bekliyor safra kesesi hastalığı olan bir kişiyi ve o ameliyatın sonrasında nasıl bir süreç bekliyor hocam?
Safra kesesi ameliyatı artık rutin olarak laparoskopik yapılıyor. Ama laparoskopik yapılmayacak bazı kişiler vardır.
Hı hı. Öyle mi?
Evet. Bir defa genelde 72 yaş üzerindeki kişiler, kalp hastası, ileri derece kalp hastası olanlar, koroner kalp hastası olanlar ve karın üst kısmında daha önce bir ameliyat geçirmiş olanlarda komplikasyonlara sebep olabilecek düşüncesiyle açık olarak yapılır.
Hmm.
Ancak açıkla kapalı ameliyat cerrah açısından çok büyük bir farklılık göstermiyor. Çünkü ikisini de bir gece yatırıp ertesi gün taburcu ediyoruz.
Öyle mi?
Ancak şu var, laparoskopi sırasında safra kesesine ait anatomik bir anomali varsa bunu tespit ederseniz bir komplikasyona sebep olmamak için açığa dönebilirsiniz. Onun için bizde bir kanun vardır. Bir laparoskopik ameliyat yaparken yanınızda konvansiyonel cerrahi aletlerinde hazır bulunmasını öneriyoruz.
Şimdi ameliyat esnasında da bazı şeylerle karşılaşabiliyorsunuz değil mi hocam? Yani işte karaciğere yapışıksa biraz sıkıntılı bir ameliyat olabiliyor.
Zaten karaciğerin içine gömülüyse sıkıntı var. Aşırı iltihaplı ve iltihabın da ilk 72 saati geçmişse çok büyük sıkıntı var. Çünkü burada dokular yumuşamaktan ziyade artık sertleşmeye ve yapışıklıkların ayrılmamaya başlıyor. Ve bu ayrılmaz ziyade devamlı teşebbüs ederseniz bu arada kanamalara veya safra kaçaklığına veya organ yaralanmasına sebep olabilirsiniz.
Hı hı.
Onun için biz akut dediğimiz iltihaplı şiş ve bir takım değerlerin yükseldiği durumlarda açık öneriyoruz.
Öyle mi? Hı hı.
Bu 72 saatten önce ise laparoskopik yapabilirsiniz. Komplikasyon şansı elektif vakalara göre, yani seçili vakalara göre eşittir. Bir farklılığı yoktur ama 3 günden sonra özellikle 10. 15. günlerde komplikasyon beklenir. Onun için çok ısrarcı olmamak lazım.
Evet.
Açık olarak yapmak hastanın daha lehine bir durumdur.
Epeyce ameliyat yapmışsınızdır değil mi hocam? Yani hani
Yani herhalde 10 bini geçmiştir sadece safra kesesi.
10.000 safra kesesi, bu ciddi bir rakam.
Evet. Evet. Çünkü 47 senedir ameliyat yapıyoruz.
En ilginç ameliyatınız ya da